Bugün sertleşme probleminden bahsedeceğiz. Sertleşme bozukluğu erkeklerde oldukça yaygın görülen bir hastalık. Özellikle otuz yaşından sonra sıklığı gittikçe artan bir sağlık problemi. Bunun birçok sebebi olabiliyor. Psikolojik faktörler, sinirsel faktörler, atar damar bozuklukları veya toplar damar bozuklukları olabiliyor. Dolayısıyla sertleşme bozukluğuyla bir hasta bize başvurduğunda öncelikle çok detaylı bir şekilde klinik hikayesini ondan dinliyoruz. Bu bizim için en önemli basamaklardan birisi. Ardından hastanın atar damar ya da toplar damar yetmezliği varsa bunu ortaya koymak için ya da penil sertleşmenin ne kadar olabildiğini ortaya koymak için penis Doppler incelemesi yapıyoruz. Burada atar damar ya da toplar damar yetmezliği varsa teşhisini burada koyabiliyoruz. Ardından gereklilik durumunda penis e, atar damar yetmezliği olan durumlarda B T anjiyografi ile hangi atar damarın nerede daraldığını ya da tıkandığını ortaya koymak için B T anjiyografi yapıyoruz. Yine bazı hastalarda toplar damar yetmezliği söz konusuysa anjiyografik olarak ya da B T kavernozogram dediğimiz bir işlemle toplar damar yetersizliklerini ortaya koyabiliyoruz. Sertleşme bozukluğunun etiyolojide en sık görülen şeylerden biri atar damar yetmezliğinde özellikle. Diğer damar hastalıklarında olduğu gibi sigara, alkol, şeker hastalığı, tansiyon, ileri yaş, bunlar aynı zamanda penisin atar damarlarını bozduğu için arteriyel yetmezlik yapabiliyor. Venöz yetmezlik ise biraz daha farklı. Yine sigara, alkol gibi damarı bozan hastalıklar bunda da etkili ama daha çok genetik faktörlerle kapaklardaki yetmezlikler sebepler arasında gösterilebilir. Sağlıklı günler dileriz.